Bitlis'in Güroymak ilçesinin Budaklı köyündeyiz. Burası yazın turistlere, kışın ise özellikle bölgede bulunan köylülerin uğrak noktası. Köylüler burada kış aylarında özellikle ahırda kalan hayvanlarını temizlemek amacıyla buraya geliyorlar. Biz fotoğrafçılar da her yıl özellikle kış aylarında yoğun kar yağışının olduğu dönemlerde burayı ziyaret edip fotoğraflıyoruz. Defalarca geldik buraya. Gerçekten doyum olmuyor. Bir tek ülkemiz için değil, dünya çapında birçok fotoğrafın buradan ödül aldığını biliyoruz. Bölge açısından çok kıymetli. Umarım daha iyi değerlendirip buranın kıymetini anlayabiliriz. Sanatsal açıdan çok önemli ve kıymetli fotoğrafların görsellendiği ya da fotoğraflandığı bir bölge olarak görülüyor burası. Buraya gelmek için yani yüzlerce kilometre yol yapıyoruz. Şartlar her ne kadar zor olsa da buranın tadını her defasında fazlasıyla alıyoruz. Kesinlikle fotoğraf severlerin ya da fotoğrafa ilgi duyanların ya da fotoğrafa ilgi duymayıp da gezmek isteyenlerin uğrak noktası olabilecek bir yer. Bütün fotoğraf severleri ya da gezmek isteyenleri buraya davet ediyoruz.
400 kilometrelik bir yolu kat ederek buraya kadar geldik. Burada hayvanların suya girişini, ondan sonra atın üzerinden çocukların oynadığı ve gençlerin eğlendiği bir yerdeyiz. Buralarda çektiğimiz fotoğraflarla hem arşivimizi zenginleştiriyoruz hem de değişik fotoğraf karelerini gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle ben Türkiye'deki ve uluslararası da çalışan bütün fotoğrafçıları buraya davet ediyorum. Bitlis'in Güroymak ilçesinin Budaklı köyüne. Buradaki arkamızda gördüğünüz Budaklı kaplıcalarında atlar ve hayvanlar suya girerek müthiş bir görsel şöleni yapıyor.
Ben burayı çok güzel buluyorum. Her yılda düzenli olarak geliyorum. Fotoğraf grupları da buraya geliyor. Sürekli de gelip burada fotoğraf çekip fotoğraf kareleri alıp onları da değerlendiriyoruz. Biz buraya gelip çektiğimiz fotoğrafları paylaşıyoruz. Bu vesileyle Türkiye'deki bütün fotoğraf sanatçılarını, fotoğrafçılarını da buraya davet ediyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından gelen fotoğrafçılar da buranın bütün güzelliklerini karelerine yansıtıyorlar.
Bugün buraya Van'dan geliyoruz. Fotoğrafçı arkadaşlarımızla bugün geldik, burayı gördük. Ben şahsen ilk defa görüyorum. Çok beğendim. Özellikle camışların ve atların burada yıkanması baya bir ilgi çekici. Yani burada Türkiye'deki tüm fotoğrafçı sanatçı arkadaşlarımızı bekliyoruz. Çok güzel bir yere, çok beğendik.